Neresi burası kızım? Nereye getirdiniz beni? Tımarhane falan değil inşallah.
Ne tımarhanesi anne, klinik, özel bir klinik.
Kocam nerede? Raşit'im niye gelmiyor?
Gelecek, gelecek, Cem getirecek. Anne, bak gelince sakın kavga falan çıkarma.
Ah ne kavgası kızım. Ellerine kapanacağım vallahi. Artık iyice anladım. Ben onsuz yapamam. Ah Raşit'im. Meğer ne seviyormuşum onu. Şuradan çantamı ver kızım. Bir ayna tut.
Ne yapacaksın anne?
Boyanayım, süsleneyim biraz. Beni böyle görmesin.
Aman Raşit Bey, sakin olalım lütfen.
Ben sakinim evladım. Deli olan anneniz. Ne zaman gördünüz benim deliliğimi?
Estağfurullah.
Cem, eminsin değil mi? Saldırganlık yok.
Yok Raşit Bey yok. Konuşmuyor bile. Öyle sizi bekliyor.
Ah, aman, belinden mi iğne yapmışlar?
Evet ama o farkında değil. Sakın bir şey söylemeyin.
Ah, söyler miyim evladım? Neresi odası?
Şurası, buyurun.
Dur bir soluk alayım. Heyecanlandım birden.
Ha tabii.
<clears throat>
Nasıl, oldu mu?
Çok güzel oldun anne.
Kız bana bak. Gelmek istemiyor mu yoksa bu?
Olur mu anne? Kendi istedi.
Hah. Beni istemeyeni ben hiç istemem. Öyle nazlanıyorsa falan gelmesin daha iyi.
Hah, geldiler. Buyurun.
Nimetçim, ben geldim.
Ah gel Raşit, gel canım.
Ay,
Ah, ah çiçeğini de almış gelmiş.
aa, çok güzel.
Sana bunun gibi bin çiçek feda olsun Nimet.
<laughs> Ah, ah canım. Duyuyor musunuz çocuklar? Gel, gel öpeceğim. Dayanamam senin hasretine.
Ben de dayanamıyorum Nimet.
Ah, ah canım. Al beni bu tımarhaneden uzaklara götür. Yapamıyorum sensiz.
Ben de yapamıyorum sensiz. Gidelim hayatım.
Ah canım. Ah ben bunu yerim vallahi yerim. Ah, ah ne oluyor?
Nimet Hanım.
Ah, anne.